Oh.
Kekeç adam Allah belanı verecek.
Kekeç asıldın oğlum ilk elden direkt.
Aslan abicim.
Geldim.
on beş saniye ya.
Say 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 on gece
Yani bu arada Mighty Asımız hala yanlış değil.
Abi değil zaten, adam da söylüyor değil.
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 Abi iki, iki tane invest dedi ki ulan biz investiz daha önce claimledik. Bu adam sonradan claimledi. Remle sessiz. İkisi de guilty'ye bastı. Kalan bütün saslar bastı ve asıldı yani.
Ya Secaf'la benim doktor trade'de var. Secaf önce doktor olduğu için trade'e ilk ben çıktım abi.
Bu arada bir mafya olarak ben ilk başta Noah verdim. Exe'yim deyince Yes'e çevirdim bu arada tamamen.
Evet, bir de öyle bir durum var evet.
Evet, Exe'yim dedi bir de sonra.
Ya haksız asılmadı ama trade alınmadı falan işte.
Evet.
Ben bu arada-
Adam evil çıktı ki ne? Adam evil çıktı. Neyin trade'ini alacaksın?
Yok yok Kekeç, Kekeç'in verdiği info sonra yanlıştı ya.
Aa, bak- Chat, chat doğru bir şey söyledi bu arada. Bu gecenin başında Mighty bugün Kekeç Rage Quit atacak dedi. <laughs> Berkalp attı.
Kendi
Şey oldu.
Şişeyi oynama.
Nick girin, Nick girin.
Ay, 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 ya.
Aha Noah Day'in ikini almış. Tamam, kural bir iki unutmayalım arkadaşlar. on iki baydan
Elimde böyle bir spam var. Atarsam ee, spam spamdır.
Witch yüzde iki, Arso yüzde iki abi. İnanılmaz.
Gece aklıma girmiş ya. Bu arada bir tek Vampir Scroll'um var yüzde yirmi dört.
Ne?
Bunun sebebi herkesin scroll olduğu için mi yoksa elinden gelme ihtimali düşük
Var demek yüzde yirmi dört.
Anlarız şimdi.
Bende de vampir scroll'u var.
Ne ana
Gelmiyor asla.
Vampire.
Evet, bugün fazla atak yiyeceğiz galiba. Herkese agroyu aldık.
Öveceksin Kekeç. Kekeç ya sen ya ben öveceğiz bu arada.
Seni koruyacağım kardeşim.
Knockout varsa oyunu taşır. Hayırlı olsun.
Kekeç benlesin. Hiç merak etme.
Ben 여러분께서 너무 사랑해 주시고
Oyunda mafya yok galiba, kimse S A S yazmadı.
아직 시즌 시작 전인데도
Oyun bir anda tryhard'a dönüştü.
Bu ne oğlum? Ne izliyoruz biz ya? Ne, bunu niye attın ki bana? Kim attı bunu? Videoyu atanı da bulamadım. Just Kill for Fun. Bunu niye attın?
Ne oluyor lan?
Herkes R P yapıyor.
Aa, baydı bak bunu. Mafya olmayınca bir buradan
Rol blok yedim.
Sana gelen konsort Aykut.
Ben de rol blok yedim.
Eyvah.
Erken söyledim.
Spy.
Arkadaşlar.
Aynen. İlk geceden buldun immünü.
Amayım.
Sana mı gelmiş Chris?
O oyun çok kötü olacak ya.
Niye gözüküyor peki?
Yok,
Yok.
İki tane daha escort var değil mi?
Arkadaşlar.
Kimler o?
Kaydetmemiş.
Escortlar.
Disguiser vardır evet.
Kaydettim ama Allah Allah. Söylemem şu an saçma olur değil mi? Kaydetmediğim için. O zaman.
Evet.
Aynen.
Söylemeyeyim.
Investlerin ya da Şeref'in bulması lazım o konsortu.
Var mı konsort olduğunu itiraf edecek?
Hmm.
West'te Invest'te Ve escort çıkmıyor mu?
Ben escortum diyecek.
Ne oluyor?
Yani sonra ileride biri ben konsortum aman escortum derse büyük ihtimalle asılacaksın.
Bana niye soruldu
Şimdi demezsen.
Ne? Ben mi?
Yani escort
Town'da Town'da spy'ımız var mı? Bir sorun var.
Sor.
Var.
Ee, bugün gidilen kişileri söyleyebilir mi bana Town'daki spy'ımız?
Söyleyeyim ben.
Ee,
Sakarya
Abi gece konuşmayan Investler bayılır bu arada net.
söylesin çünkü önemli info.
K- Kristal'la Sakarya'ya gittiler.
Ee, doğru o zaman. Framer Vampire Jester gördüm. Ç- e, şeyde Framer var o zaman. Oyunda.
Beni buglamış. Sakarya ve Kristal'e gitmişler.
Tamam. Dino- Dino aynı anda söyledik sanırım
Kimde gördün onu belki?
Kristol'de.
Dino'yla.
Kristol'de gördüm.
Ama Crystal rol block yemiş. Evet, konsort olduğunu düşünüyoruz o yüzden.
Corpse B M değil ki niye öyle?
Bana, bana gelen Framer değil.
Ben-
Sen bana mı geldin?
Ben sana geldim Invest'im. Sen de Framer Vampire Jester çıktı. Bunu dedim.
Ee, diğer bir spy'ımız da... Pardon. Ben aram oynuyorum da fark etmiyorum. Gece.
Ya uyuyacağız ama.
Uyurken adam mı öldürüyorsun abicim sen?
Veteran mı? Ceset veteranmış.
Ben niye bilmiyorum acaba?
Escortlandım.
Jailer büyük troll ya.
Büyük troll değil. Hakkında bilgim var. O yüzden boş yapmayalım.
Secap sana ben geldim.
Evet, tamam bir dakika. Bana kim geldi peki?
Evet arkadaşlar, bana kim geldi? Hemen söyleyebilirim mi? Konsol çıktı.
Güzel.
Teşekkür ederim bu arada kardeşim benim.
Evet, e, diğer escort benim.
Bu arada
Konsol çıktığına göre söyleyeyim de asmasınlar beni.
Bana niye geldin?
Ben
Oğlum ben, ben Secaf'a gittim.
Aga veteran.
Ben Dino, Dino'ya da ben gittim.
Ceso.
Pardon, Dumble'a gittim ben.
Niye geldin oğlum? Niye geldin?
Yok, ben Dumble'a gittim. Dumble'a gittim.
Veteran kim?
Bana kim geldi?
Kekeç ben doktorum, sana gelmiştim bu gece.
Aa, Ben misklik atmışım Dino, sana gelmişim.
Veteran kim bu arada?
Eyvallah.
Veteran kim hemen söz.
Cesede bak, cesede.
Corpse sen olabilir misin?
Gitmeyelim.
Vallahi Dino konsol
Dumbledore mu yoksa?
Cesede bak, cesede.
çıkmasaydı Mesut hak yoluna gidiyordu ne?
Mafyaların bilmesi lazım kimin
Corpse
arada-
gittiğini.
Efendim
Maf Mafya dün seni vizitlemiş.
sen nesin?
Ben spy'ım.
İkiniz de Spy'sınız sanırım bu arada.
Aa yok, Corpse veteran bu arada. Bunları Corpse kesti.
Pardon.
Teşekkür ederim.
Ee, bir şey soracağım. Mafya Kekeç'i vizitlemiş mi bu gece?
Ben göremiyorum.
Bir dakika.
Ben, ben göremiyorum Robi
Bir dakika. Bir dakika.
Mafya kimi? Kekeç'i mi? Yok vizitlemedi.
Abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Dumble'la Corpse'a gittiler.
Retri de öldü, Escort da öldü. Mesut'la ben de Escort claimliyoruz. Ee, tradeleyelim abi Mesut'la beni. Beni asıl sonra Jader Mesut öldü.
Kekeç, Kekeç Jester abi.
Abi ben Kekeç,
Evet.
Değilim abi.
ilk, Kekeci, Kekeci ilk gece aldım ve spy olduğunu söyledi bana, o yüzden direkt
Oo, iyi play, iyi play.
Kekeç Jest, Jester asma.
Yo, spy demedim.
Jester, Jester asma.
Dino da
dedim bana.
Kekeci, kekeci al kes ya. Kes, kekeci al kes.
Kekeci ben gece alıp kesiyorum.
Ya Allah kahretsin böyle ya.
Evet, beni söylersiniz bana, ben onu escortlarım bu arada.
Palyaço.
Ee, protektifimiz kaldı mı?
Toprağı.
Bana gelsin. Mecbur söyledim şu an bu arada.
Ben doktorum. Geleceğim, doktorum ben. Witch yoksa tabii.
Ben de doktorum, ben de geleceğim.
Hiç yok, hiç yok. Retri falan.
Korpsu asalım, çok şişman.
Lan ne diyorsun?
Dayı, doktor, Secaf, doktor.
Şişmanlı fare.
Alişko ne? Herkes rolünü söyledi neredeyse. Bence herkesin rolünü duysak iyi olmaz mı?
Ba- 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 bana, bana info atabilirsiniz bu arada.
Bristol.
Benim rolümü biliyorsunuz herhalde.
Benim ne olduğum belli.
Ben spy'ım. Yaz beni de.
Veteran sen misin Corpse?
Hmm,
Arsa var burada.
bayılırım ilk iki gece basmaya.
Medium çıkar belki. Belki medium çıkar. Bir tane sallayalım.
Bir palyaçonun kaderi.
Hı hı.
Kristo sen framelenmişsin bu arada.
Oh nice.
Rol blok yedim.
Dayı, dayı.
Hey.
<laughs> Hoş geldiniz ya. Bana bana atak geldi aynen.
Kendine bas. Aynen.
Selfie yıl bastı.
Dün sana geldiler.
Alişko'ya kim geldi?
Biri bana, biri bana saldırdı.
Atakladılar.
Heal, heal bastılar.
Rol blok yedim.
Tamam dur.
Sadece bu.
Alişko, bir dakika.
Alişko'yu Alişko'yu ben R B'ledim bu arada.
E, benim dediğimi niye yapmadın Mesut?
Sen ne dedin? Yani senin dediğinden yöne benim dediğim bana daha mantıklı geldi.
Palyaço.
Kendi dediğimi yaptım.
Okey.
Ee, bir şey soracağım şimdi. Bir roll call yapalım mı yavaştan?
Aynen yani üç- zaten çok az kişinin yok.
Ben de doktorum.
Spy'im ben.
Ansin Şerif diyor.
Alişko?
Ben bodyguard'ım, Farf'ı koruyorum.
Niye?
Spy.
Ne?
Niye?
Ee, Spy dedi çünkü.
Benim-
İkisini iki kişi koruyor.
Ee,
Arkadaşlar e, yani
Beni kim koruyor?
Ben doktorum.
Hayır, hayır, hayır.
Alişko'yu Alişko'yu asalım bence.
Beni koru, beni koru. Hayır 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 hayır. hayır.
Alişko dayıyı korusana.
Kristo'la iki kişi gideceğini söyledi.
Bence
Biri tanesinden- Efendim?
Alişko, Alişko, Alişko.
Farf'ı koruma ama.
Bak eğer bodyguardsan tamam beni koru.
Bodyguard'ım evet.
Ben bu gece self heal bastım. Bana saldırdılar. Ben de şey Jailer'ı koruyayım.
Dayı.
Bunu
Burada ben
Gayet
Arkadaşlar,
ölürsem, ben ölürsem seni asarlar.
gayet mantıklı.
Senle, dayı senle cosp yapalım dayı.
Arkadaşlar, Ee, Secaf, konuşabilir miyim?
Ben Alişko ile cosp yapıyorum işte.
Alişko bodyguard ama ben doktorum.
Ben, ben- ben konuşabilir miyim?
Aa, tamam. Olur Secaf.
Arkadaşlar konu, konu
Kaç tane tam?
O zaman Alişko Alişko Jailer'ı korusun.
kaynamasın. Bir dakika.
Ben Secaf'la
Aynen Alişko da Jailer'a gideni yatırır.
Dayı, miyim?
Kaç tane şey var?
Hayır, hayır.
Ya- yani-
Con- confirmed olan Jailer'ı korusun abi. Saçmalamayın.
Abi Alişko kötü.
Okey ben Jailer'dayım o zaman. Ben Jailer'dayım. Beni korursun.
Kötü falan değilim bu arada.
Ben Alişko'nun be, şey G F olduğunu düşünüyorum.
İki kişi-
O yüzden kendimi şey yapacaktım.
Bence Arso olabilir bu arada.
İki kişi Jailer'a gidecek diye ben Farf'ı seçtim.
Aa Arso var.
Olay bu.
Kim söyledi?
Arso var muhtemelen bu arada.
Alişko Alişko.
Abi benim şu anda alacak kimsem olmadığı için sıkıntı.
Oyun gece şu an.
Palyaçoyu öldürmeydin Aykut.
<laughs> O seni mi aldırdı gece konuşmak için?
<laughs> Evet. Yani ilk bir trade play denedim de anla ki.
Ben bu gece de rol blok yedim.
Framer'ın amacı şu oluyor.
Oğlum Berke'nin sana gelmediğini nasıl anlıyorsun ki?
Farfo, Farfo.
Evet artık artık söyleyebilir miyim?
Yes.
Farfo. Ben, sen söyle
Söyleyeceğim.
Farfo, Mesut'un
ben de konuşacağım.
Gece olsun anlat.
evinde ne işin vardı?
Dayı, şey yaptım işte, böcek attım. Mafya
Farfo ilk geceyi açar mısın?
Ha.
İlk geceyi.
Ama ama mafya visitte şey.
Açtım ilk geceyi.
İlk gece mafya kime gitmiş hemen söyle.
Kristol'la sana Sakarya.
İkinci gece Dumble Corpse. Gerisini yazmadım zaten.
Okey.
Sonra zaten şeyler öldü ya. Consort'la Framer ikinci gece.
Abi şu an iki tane iki tane spy var. Ben Farfa şey yaptım, suç attım. İstiyorsanız trade'leyin, istiyorsanız da
Ya bu arada ben Farf olduğunu, Farf olduğunu şu yüzden
Alişko'yu bir atalım da.
Ben bodyguard'ım.
düşünüyorum. Herkesten önce Farf atak yiyenleri buluyor. Nasıl oluyorsa.
Atak yiyenleri nasıl bulmayayım? Zaten Consort'la Framer ölmüş.
Hayır, hemen hemen şey yapıyorsun hemen. Ondan önce de yapıyordun ondan önceki
Bakın, bakın, birini
Ondan önce
turlarda da.
asıyoruz.
yapmadım bu arada. İkinci gece öldüler zaten.
Birini asıyoruz. Ben gece diğerini kesiyorum.
Nasıl yapayım?
E- Eğer birinci kestiğimiz e, şey çıkarsa, suçlu çıkarsa ben Alişko'yu alıyorum her gece.
Hı hı.
Ya da ya da ya da Dino'yu yapalım bilmiyorum.
Okey mi?
Secaf
Yani
Ko- Consort'la Framer öldüğü için ben öyle dedim de.
Secaf'a güvenemiyoruz.
Eee, Dino'yu yapalım o zaman ya. Farf'ın inandırıcı geldi.
Ee, bok yolu.
Yani yüzde elli
Ben ben
Bravo.
sonuçta.
confirmed değilim.
Bravo dayı. Bravo dayı.
yüzde elli sonuçta abi.
Secafa nasıl, Secaf'a nasıl güveniyoruz anlamadım.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Beni dinleyin. Sırayla yapıyor. Abi bak şu, buradan başka türlü olmaz. Bak,
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, Invest roller hiç çıkmamış sol tarafta. Ve şu an üç tane protective claim atan var. Biz niye iki tane Invest'e saldırıyoruz?
Doğru. Bu da doğru.
Evet, şu an çok saçma.
üç tane protektif kim abi?
Bence doğru diyor.
Özür diliyorum.
Dayı, Secaf, Alişko.
Ben Secaf Alişko.
Ee, arkadaşlar,
Ve bu hikayede yanan ben olacağım muhtemelen.
arkadaşlar
Ko- bak Corpse veteran zaten.
Evet Tombalık.
oyunda oyunda şu an S K'mız yok değil mi?
Invest, Invest rol yok.
Arso var muhtemelen evet.
Ya belli değil.
Tamam.
Büyük ihtimal Arso ama böyle oynayan S K oluyor bizde.
Bence
İndirelim mi? İndirelim mi? Alişko'yu?
İndirelim indirelim
Bence indirelim abi.
Alalım. Hı.
Alişko'yu alalım ya.
Alişko'yu asalım abi.
Alişko'yu alalım.
Asın abi.
Arso.
Ben hala ben hala Secaf'tan niye
Ben iyi çıkarsam, ben iyi çıkarsam Farf'ı jail alıp kesecek misin?
Evet.
Lan beni niye kesiyoruz?
De Farfo'yla ne alakası yani?
Ben
Ben onu anlamadım.
bir şey diyeceğim.
<laughs> Invest'ler çıkmadı diye.
Bilmiyorum, içimden geldi.
Secaf'tan niye şüphelenmiyoruz? Secaf'tan alo.
İkisinden de
Tamam
Alişko B G
şüpheleniyorum ben.
Farfo, Farfo, Farfo buglamaya gitmiş abi.
claimliyor.
Meto'da sıkıntı yok.
Bodyguard olduğum için B G claimliyorum bu arada.
Secaf asabilir misin? Secaf asal.
Bir Willini, Willini atar mısın bir?
Secaf asal.
Cisit niye beni asıyorsun?
Atarım tabii ki. Buyur.
Gözünü seveyim ya. Nereden çıktı yani?
Kekeç Jail. Kekeç'in jail'de olduğunu biliyor.
Ben çok sakinsin.
Hmm.
Ya doktor oynuyorum safe.
Arsa olsa bilebiliyor mu Kekeç'in jail'de olduğunu?
Bilebiliyor.
Hmm.
Bilemedim ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence Farfo asın benim dediğime döneceğiz yine ya.
Bak yok.
Yok yok ben asın ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya üç protective ama fazla
Tamam.
Okey.
dediği gibi ya.
Ee, Aviş, bir dakika Avişko konuşsun sonra ben bir şey soracağım.
Okey. Okey. Ya bu arada dayı do-
Ben
Çıkabilir bu arada.
dayı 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 S K oynuyorsa oyunu kaybediyoruz.
bodyguard'ım. Tek söyleyeceğim bu.
Baştan söylüyorum. Doktorum deyip S K oynuyorsa dayı oyun direkt lose burada.
Oyunda iki tane doktor var.
Bizim diğer investler niye
Evet.
Ben
üç protective var işte.
konuşmuyor ya?
Ya yine de yes vereceğim.
Tam ben asıyorum.
Ben dün jail'daydım ya, o yüzden susuyorum.
Ama
As.
Nathan Unseen?
Jail'daydım dün.
Palyaço.
Bizim investler hiç konuşmuyor bu arada ya.
Evet, diğer investler konuşmuyor.
evet sıfır sanki hiçbiri ölmemiş.
Anlatacağım şimdi bir şey olsun.
Bu- bunu indirip investlerden birini mi alsak konuşmadığı için?
Gece olsun.
Kim var invest claim'de?
Olur.
Çıkartamıyoruz. Süre yok çıkartamıyoruz.
Var var hemen hemen.
Yine oyna.
İnanmıyorum herhalde şu an.
Asmamız lazım, asmamız lazım.
Zaten Consort'la Framer ölmüş.
Trade almamız lazım abi.
Spy'la değil.
Ayrıca gazlanmışız yani büyük ihtimal.
Şey
Niye asmıyoruz ki B G claim'i?
Evet.
Hmm.
Hayır.
Canlar kimse cevap Yok, yok,
Tombalık dediğim kişiye gitmen lazım. Tombalık diğeri şey olabilir. Anladın mı dediğimi?
Öldük galiba.
Arso bu. Hadi Arso çıksın.
İyi hareketti bu arada. Aynen aynen Arso'ymuş.
Aynen Arso Arso aynen.
E G.
Secaf Arso işte.
Da, dayı S K mısın?
Secaf sıkıntı. Al Secaf Aykut. Olmazsa sabahına
Abi Secaf'ı almamam gerekiyor bu arada.
Ceset. Ceset.
Benle, benle Secaf
Beklesene. Cesede gideceğim. Bekle bekle ne olur.
Kos, hayır kos.
Hayır hayır cesede gideceğim. Çok istedi o.
Oğlum nasıl iki tane? Ya üç tane.
Dayı kos kos. Dayı kos dayı.
Kristol yalan söylüyor yani.
Ne?
Şey dayı yalan söylüyor pardon.
<laughs> Kristol nasıl yalan söylüyor?
Kafam karıştı.
Jailer yalan söylüyor.
Mal oldum ya.
Jailer biraz kötü ya.
Framer şuna yarıyor.
Nasıl gameplay abi, çıldıracağım.
Geceleri birine gidiyor ve onu oyunun sonuna kadar suçlu göstertiyor. Ne demek? Invest roller var ya, araştırmacı roller. İşte investigator, şerif. Bu ikisi o kişiye gittiğinde bir onu Framer, Vampire, Jester görüyor. Yani şey olarak ne denir? Grup olarak bunu görüyor. İki, e, mafya aman şey gidince, şerif gidince sas çıkıyor. Bu kadar. Yani kandırabiliyor town'u.
Kafasını Aykut kesti galiba.
Ben kestim bu arada.
Dayı ben Jailer'a gittim bu arada.
Yani ilk iki gece- Şimdi şöyle suspicious çıkmış olmasının hani Framer var diyoruz da gece ben şeyden dolayı sordum.
Ben sana geldim, hain
Kime gitmişleri. İki kişi de aynı şeyi söylüyor. Bana gelinmiş, muhtemelen ben frame yemişim. yüzden-
Arkadaşlar çok kısa konuşabilir miyim? Aykut sana ağır küfrediyorum şu an abi.
Evet.
Beni niye baitledin?
Seni baitlemedim.
Baitledin abi.
Yok, son saniye değiştirmek zorunda kaldım bu arada. Yani mecburdum. Da yani ölmüşsün zaten, bir şey fark etmiyor.
İşte yapsan dediğimi ölmeyecektim, o yüzden diyorum. Neyse.
Hmm.
Korps dün gece niye basmadın kanka?
Birine bakalım.
Nasıl yani?
Yo, Farf da mafya işte.
Nereden biliyorum basmadım?
Nereden biliyorum sence?
Arso musun?
yüzde yüz öleceksin bu arada.
Hayır Arso değilim.
Hayır abi, göreceksin niye ölmeyeceğimi.
Neden basmam gerekiyormuş gibi söyledim anlamadım.
Şimdi bir dakika. Dayı Secaf Doktor Clay.
Evet.
Aykut Jailer. Ceset Veteran.
Evet. Evet.
Ansin Nesin.
Şerifim. Abi kaç kere söylemem gerekiyor acaba?
Tamam, abi niye konuşmuyorsun?
Ansin Ansin asalım. Bana
Nasıl
Asalım ya. Hadi beni asalım da Arso pentakill.
Arso yok lan.
Ya.
Arso bence de yok.
Lan
Bir şey diyeceğim.
Bence de yok abi.
Dino, Dino mu Arso?
Bir şey bir şey
Değilim. Oğlum, oğlum Arso olsam nasıl mafyanın gittiklerini söylüyorum.
Arkadaşlar şu an Natural Killing sol tarafta var mı? Gözüküyor mu size? Bende gözükmüyor.
Ah.
Herhangi bir V V S K kill'i var mı? Bende de gözükmüyor.
Yok.
Ben V V pasif V V olabilirim en fazla. Taş çatlasın.
Olabilir.
İhtimali düşük.
yüzde yüz Secaf Unseen bu arada büyük ben söyleyeyim de.
Secaf'la-
Yok, Tombalık bu arada Secaf'a doktor dedi sanırım. Bir dakika bana ne yazdığına bir de bakayım.
Ben- ben şu an-
Yok S K yazmış.
Öyle bir oyun oldu ki kimseye güvenemedim.
Abicim, Kristol'de bir dakika dur.
Ya ben Secaf'a güvenmiyorum.
Dur bekle, Kristol'de sas yazıyor.
Bilmiyorum. Şey yapalım dedim.
At bunu, at bunu, at bunu,
Şey yapalım.
Oğlum ben doktorum lan.
Tamam, tamam. Framer var ama ama aslında bence.
Doktorum, doktorum. Ansin yalancı, Ansin yalancı.
Framer var.
Evet evet, pushlayın beni, pushlayın beni.
Secaf bu arada ya. Bu Secaf abi, bu Secaf.
Ansi yalan söylüyor abi, ben doktorum.
Dayı basar mısın? Dayı basar mısın Ansin'e?
Secaf'a bas, Secaf'a basar mısın?
Oğlum Ansin'e basın. Ansin'e basın.
Abi bak sana söylüyorum. Biri Secaf, tamam mı? Ansin'i astırmaya çalışıyor.
Secaf, Secaf güzel pushladın.
Haberin olsun.
Ee,
Yok.
Çünkü adam kosp kuralım dedi.
şöyle bir olay var.
Kosp kuralım dedi. Self heal'ım olmadığını bildiği halde.
Aykut.
Secaf'a ben yapsam
Aykut.
Ben dinlemiyorum.
Dayı sen mi önemlisin Jailer mı?
Ortadayım, konuşabilir miyim?
Bana bunu söyle.
Lan self heal'la kazanıyoruz zaten. Cosp'la kazanıyoruz.
Ortadayım, konuşabilir miyim? Sol tarafta sadece bir tane
Tamam, bu gece başlayalım.
Salla
investigator var arkadaşlar. Bir tane investigator var. Escort ve R T çıkmış. Yani R T bir, R T iki dolu support'la. Bodyguard çıkmış.
Tamam, sen de
Geriye kalan dog claim'ler ya da invest claim'lerden biri yalancı oluyor ama iki tane dog claim var. Biri zaten Arso. Bunu asmamız gerekiyor. Önce onu asmamız gerekiyor.
Ben, ben Secaf'ın şüpheli olduğunu düşünüyorum ya.
Gelip Şerif claim asıyoruz abi. Bana mantıklı
Aykut sana sadece Night birde gelmişler.
Sen, sen zaten
Yani Framer'ın süresi o kadar uzun sürüyor bilmiyorum da.
sen zaten kötü rolsün şu an. Kötü rolsün zaten sen şu an.
Ben iyi ya da kötü bilmiyorum ama Secaf
Arso eline sağlık bu arada.
Ee, Ansin'de
kesin kötü.
Dayı gel Kosp.
Aykut Ansin'e çıktı bakalım.
Ya Secaf yemezler.
Gel Kosp dayı valla.
Ansin, Ansin'le çıktı bakalım. Ansin Secaf'ı pushluyordu.
Yemezler.
Secaf'ı al kes.
Dayı Arso bu arada.
Aha gel.
Aykut şu an kimlere güveniyorsun?
<laughs> Diyor ya, kafayı yiyeceğim.
Ay- Aykut kimlere güveniyorsun?
Kimseye güvenmiyorum abi bu arada. Bok
Dayıyı alır mısın? Dayı Arso.
Abi
Secaf'ı alman lazım.
Secaf al Secaf. Güldü bak arada.
Abi dayıyı alman lazım.
Abi Secaf'ı alamam.
Dayı Arso.
Dayıyı alacağım. Yani
Dayıyı al.
Beni al.
dayıyı almak zorundayım.
Dayı Arso. Dayı Arso.
Dayıyı almak zorundayım. Secaf'ta dok- Doktor S K çıktı. Yani S K ise kazansın.
Se Secaf al.
Bir şey diyemeyeceğim yani.
Secaf al.
Ceset alarm bassana ne olur.
Alarmım yok.
Tüh. Mansur Yavaş'ı neyi anlamadın Mansur Yavaş başkanım? Söyle ben anlatayım sana. Neyi anlamadın?
Quadra kill.
E, bana heal geldiğine göre Secaf bana daldılar.
Aha korudum lan Kristol'ü.
Ee,
Kim saldırdı lan Jailer'a?
Sana daldılar mı? Daldılar derken?
Dino?
Efendim abicim?
Neydin abi sen?
Spy'ım abi. Ulan
Nasıl
Evet.
Invest
saldırdın lan o zaman?
Ulan Farf'ın Rüvet'e gittiğini babam mı söyledi?
Yok yok doğru diyorsun da şimdi o zaman geriye bir tek ceset kalıyor. Ceset de veteran değil mi?
Ben, ben veteranım. Confirm adamı öldürdüm. Framer'ı.
Evet, üçüncü gecede. O zaman dayı bana gece saldırdığı için böyle oluyor içeride. Dayıyı asalım.
Dayı sana gece saldırmayı seçti.
Asalım dayıyı.
Evet evet.
Asalım dayıyı.
Ben sal ben saldırsam kendimi ortaya çıkaracağım. Niye saldırayım ya? Manyak mısınız siz?
Ama başka bir şey kalmıyor. Confirmed veteran ceset.
Dayı şu an, şu an iki tane doktor var.
Ya
Tamam, confirm veteran var.
Trade at.
bir şey diyeceğim.
Maymunluğa bak.
Dayı bak iki
Ha, ben,
Şu an
tane doktor var.
ben saldırsam her türlü kaybediyorum zaten.
Dayı,
bir şey
Saldırmayıp
Bak şimdi
dayı sessiz olur
Secaf'a suç
dayı.
musun?
atmam lazım.
ya
Dayı, da- dayı sessiz olur musun?
Dayı.
Evet.
Dayı sen sence kim suçlu?
Ben Dino veya Secaf diyordum. Secaf değilmiş.
Dayı yaz.
Dayı trade atıyoruz dayı. İki tane doktor var.
<laughs> Bence Dino'yu Dino'yu asalım.
Trade atıyoruz.
Hayır hayır Dino'yu asalım.
Abi oğlum?
Hayır.
Dayıyı tekrar içeri al.
Kristol, Kristol.
Bir dakika düşünüyorum.
Ee, şöyle yap. Dayıyı asalım. Dino'yu içeri al.
Ben de sana heal basayım.
Secaf da beni öldürsün.
Aynen öyle.
Bitsin oyun.
Abi bu insanlar burada trade atılacağına zaman niye bu kadar tilt oluyor ya?
Bu arada bir tane investigate çıkmış zaten yani solda. Haberiniz olsun yani.
Evet, evet.
Dino yüzde yüz oluyor.
Dayı.
yüzde yüz oluyor abicim. iki yıldır var.
Dayı.
Hayır, iki- bir tane investigator var solda diyorum.
Oğlum tamamdan iki tane investigator geliyor. Dayı ya saçmalama.
Yani-
Bana
Bu arada bu arada tıklamayı unuttum ya.
Dayı.
Tıklamayı unuttum. Yanlışlıkla saldırdım ya.
Benim tek sorum Kristol beni niye kesti ben hala onu anlamıyorum.
Cino sen değil misin bu arada?
Evet. Beni niye kesti?
Sassın abi.
Ne abi?
Avatar gameplay geldi dayıdan.
Neye göre
Ulan ya, yanlışlıkla tıklamayı
Baktım
La, Last Vlog'u. Last Vlog'u.
tıklamayı unuttum ya.
Aykut çok zor oldu ama helal olsun kardeşim, sonunda başardın.
Abi ya kafayı yiyeceğim bu arada.
Beni atıyor, kimin atayım okeyim.
Vi- Vilim kalmadı bu arada. Şeyim, alertim kalmadı.
Ya bu arada o, sal o salaklıktan dolayı abi.
Bu arada özür dilerim.
Secaf şey oldu.
Anla- anladım dediğini bu arada ton balıklı. Ben şey yapacaktım başta. Nedir onun adı? Yani seni ona yollayayım.
Dayı niye hiç almadın?
Fa- Diğeri G F'dir belki yani.
Abicim ama
Unseen'e gidersen G F olduğunu falan görürsün diye söyledim.
Abi beni
doktor gibi oynayacaktım ama mafya çok weak çıktı ya.
Beni neye göre kesti ben hala anlamadım.
Kurtardık oyunu chat.
Lan cesede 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 bir gittim.
Akşam abi.
Alev alev değil. Direkt bayıldım. Ceset diyor ki veteran varmış. Veteran kim? Bir de soruyor ha.
Kristol beni niye kesti abi? Ben hala anlamadım.
Abi Cino mu konuşuyor?
Evet ben konuşuyorum.
Evet.
Oğlum Will'e baksana.
Kimin Will'ine bakayım?
Kimin Will'ine bak? Adam ikinci
İkinci gece kestin beni.
Bak yazıyorum dur.
Hiçbir hiçbir vilde yazmıyordu bu arada Cino'nun infosu.
Hiçbir Will'de yazmıyor bu arada benim. Ben bir de B G claim'i attım. Escort claim'i de atmadım. Ve baktım ilk ilk gece sana kimse ne whisper atmış ne bir şey atmış. Sen neye göre kestin ben hala anlamadım.
Bana Whisper değil. Ben ilk gece Berke'yi aldım bu arada.
Yo beni almadın.
Ee?
Ben kime aldım oğlum ilk gece? Bir dakika oyunu karıştırdım.
İlk gece beni aldın abicim.
İlk gece Kekeci aldım.
Nasıl Berke'yi aldın?
Frame yedim. Biriniz bana geldiniz zaten.
Berke gelmiş.
Ee, ben ne ben neye
Tamam ben
Bekle, bekle bakacağım.
göre öldüm ben hala anlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum bile seni kestiğimi, dur bakacağım.
Merak
Ama seni keserken infom var dedi.
İkinci
<laughs> Onu hatırlıyorum ben. Infom vardı sus dedi
Evet infom var dedi. Ben, aynen ben de onu merak ettim.
Sen
Oyun sonuna kadar bekliyorum şu an. Neye göre öldüğümü.
Bekle bakacağım.
Eyvah.
<laughs>
Aramdan info geldi.
Ha, ka- kavga.
Ç- Cino'da
Aramda, aramda biri Berke'nin yayından info vermiş değil mi?
Kavga.
Cino'da Rage Quit, Rage Quit no, Rage Quit yok değil.
Rage Quit.
Hayır,
Vallahi bak biri Mighty, Mighty böyle ölse var ya masayı ikiye bölerdi böyle.
Aha. Pro.
Yeni masa almaya gidiyordu içeriden.
Doğru bu arada.
Bak sıfır sıfır şaka.
Jailer'ları hiç sevmez Mighty.
Es escort claim'i atmadım. B G claim'i attım ve öldüm.
Kavga.
Tam Dumbledore Joker bir de galiba.
Kemal.
Evet Kemal'e invite at.
Invite gelmedi.
Kekeç.
Daha yeni çıktı çünkü.
Weak biraz kusura bakma Kemal.
Yok yok ben infomu
Kesin
Weak, Weak olan mafya ilk geceden iki, hatta ikinci geceden iki tanesi ölüyor.
Weak.
Allah'ın cezası şişmanın evi yanıyormuş.
Mafya çok weak'ti ya.
Ben hala neden öldüm merak ediyorum abi Kristol.
Lütfen bulursan söyle.
Dur izliyorum oğlum bekle be. Ben seni <laughs> öldürdüğümü bile hatırlamıyorum bekle.
Herkesin kafası güzel Cino. Uzayda şey yapmış. Ne gitme çok.